Bismillahirrahmanirrahim. Merhaba sevgili izleyiciler. İslam ve Hayat'a hoş geldiniz. İslam ve Hayat'ın bugün birinci sorusu seferilikle alakalı bir soru. Aslında birinci soru bankayla alakalı. İsterseniz kısaca söyleyeyim. Çok söyledik bu konuda ama bu ismi isimle söylemiş olmak için Bornova'dan Ali Atuk kardeşimiz diyor ki İslam'da banka var mıdır? Tüketici kredisi almak caiz midir diyor. İslam'da banka var mıdır derken banka ile ne kastettiğinize bağlı. Eğer banka ile kastettiğiniz şey veya banka denen şey sadece para alıp para satan, böylece para kazanan, efendim faiz işlemi yapan kurum ise böyle bir şey yok. Ama banka parasal hizmetler yapan, parasal hizmetlerin hepsi faizli hizmetler değil. Bir sürü hizmetler var. Çek tahsil etme, senet tahsil etme, alma, verme, kambiyo, bilmem döviz falan filan. Bir sürü şey. Bütün bunlar ise, bunların çoğunluğu itibariyle bunlar haram değil. Öyleyse eğer bunlar kastediliyorsa o zaman böyle bir kurum kurabilirsiniz. Yani İslam bidayetten itibaren adına banka dediği bir kurum söylememiş bize. Ama böyle bir kurum kurmakta eğer faiz işlemi yapmıyorsa bir sakınca yok. Yani şunu söyleyelim. Yani finans kurumlarına siz faizsiz banka demenizde bir sakınca yok. Nitekim bazı yerlerde öyle söyleniyor. Yani banka ismine takılmamak lazım. Ancak tabii banka deyince akla hep gelen, çağrıştırdığı şey faizli müesseselerdir. İslam da bunu şiddetle yasaklıyor. Biz bunu çokça soruluyor ama yani gelen mübalağa olmasın, gelen 10 sorunun en az 3 tanesi, her 10 sorunun 3 tanesi banka ve finans kurumları ile alakalı, kredilerle alakalı şeyler. Onun için tekrar da olmuş oluyor bazen. Tüketici kredisi almak caiz midir diyor aynı soru. Efendim tüketici kredisi eğer böyle faizli bir kredi ise yani caiz değildir İslam'da. Değilse caizdir. Bunu sık sık söylüyoruz. Yani caiz olmayan şey kredi almak, vermek falan değil. Hatta kredi almayı borç alıp vermek olarak düşünürseniz bu karz-ı hasen olarak Allah'ın çok hoşuna giden bir şeydir. Yani insanlara borç verme. Karz-ı hasendir diyorum. Niye karz-ı hasendir? Çünkü bir insana borç vermiş olmayı Allah kendine verilmiş sayıyor. Bir insana borç veren insan Allah'a borç vermiştir. Allah onu artırır diyor. Kat kat çoğaltır diyor. Bu önemli bir şey. Ama bu borçlarda faiz varsa haram olmuş olur. Bu kadar basit. Şimdi seferi olduğumuzda farz namazlarımızı 4 rekat kılsak bir sakınca olur mu? Seferilik ne zaman başlar diye bir soru var.
Burada da bir anlama meselesi var. Her konuda olduğu gibi. Yani bizim dinimizde, dinimizin temellerinde olan şeyler ne? Kur'an-ı Kerim'de işte yola çıktığınızda namazlarınızı kısaltmanızda darabtum fil ardı, yeryüzünde yürüdüğünüzde, seyahate çıktığınızda namazlarınızı kısaltmanızda bir sakınca yok. Söylenen şey bu. Namaz kısaltmanızda bir sakınca yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine geldiğimizde, bunun uygulamasına baktığımızda Resulullah'ın işte sefere çıktığı, yolculuğa çıktığı hemen her defasında kısa mesafeler hariç her defasında namazlarını kısalttığını biliyoruz. Olan bu. Şimdi bunu anlama noktasında efendim alimler sonradan ortaya çıkan farklı durumları anlamak için yeni düşünceler ya da fikirler veya anlama çabaları ortaya koymuşlar. Bunlar nedir? Bunlar şudur. Efendim 4 rekat 2 rekata indiriliyor. Farzları 2 rekat kılıyoruz. Niçin? Bir hafiflik olsun diye. İnsanlar yolda meşakkatlidir yolculuk. Zorlanmasınlar, kolaylıkla namazlarını kılsınlar diye. Hatta diğer bütün mezheplerde, Hanefilerin de bazılarına göre aynı zamanda cem edilir. Yani namazlar yolculukta cem edilir. Şimdi iyi de eğer bunun kısaltmamızın sebebi bize kolaylık olsun ise pek çok yolculuk bugün çalışmaktan çok daha kolaydır. Öyleyse eğer ben imkanım varsa iki değil de 4 kılarsam ne olur diye düşündüğü zaman insan, eğer bunun kısaltılma gerekçesi meşakkati tahfif etme, hafifletme ise hiçbir şey olmaz. Diğer mezhepler böyle anlamışlar. Hanefiler hep bir tarafta kalıyor zaten. Kalsınlar, iyi ki de kalmışlar. Yani en ucu anlaşılmadan öbür taraflar anlaşılmaz. Onlar da orayı anlamışlar. Yani bir ucunda Hanefiler vardır, bir ucunda Zahiriler vardır. İşin ortada da diğer mezhepler vardır ve bunlar olmasaydı eğer İslam bütün olarak anlaşılamazdı. Hepsi lazım. Bunu bilmiş olalım. Yani öbürler farklı değil. Hanefiler de diyorlar ki efendim yolculukta namazların kısaltılması yolculuğa has bir uygulamadır. Yani namazlar vaz edilirken, konurken, istenirken, farz kılınırken yolculuk esnasında 2 rekat olarak farz kılınmıştır. Diğer zamanlarda da yolcu olunmadığı, yani mukim olunduğu zamanlarda da 4 rekat olarak farz kılınmıştır 4 rekatlı namazlar. Dolayısıyla bir insan yolculukta yolculuk için konan 2 rekatı ya ne olacak 4 kılalım diye 4 kılarsa fakat esâe, kötü bir şey yapmış olur. 2 rekatı önceden kıldığı için selam vermese de namazı tamamdır ama bu hoş değildir. Mekruhtur, çirkindir Hanefilere göre. Niçin? Çünkü yolculukta bu namaz böyle konmuştur. Böyle kılacaksınız. Ona ilave yapamazsınız. Hanefilerin bakış açısı bu. Anladıkları bu. Delilleri var. Delilleri var kendilerinin. Öbürler de diyorlar ki hayır, bu bir Ruhsat-ı terfihtir. Yani bir rahatlattırma ruhsatıdır. Rahat edin filan. Dolayısıyla insan bir sıkıntı duymuyorsa 4 kılmasında hiçbir sakınca yok. Kılabilir ve sevabını da alır. 4 kıldığı zaman sevabını da alır. Hanefiler belki günah alır diyorlar. Öbürler diyorlar ki sevap alır. Şimdi insanlar hangi mezhepten iseler öyle hareket etmelerinde hiçbir sakınca yok. Tabii seferilik ne zaman başlar? Sorunun ikinci kısmı bu. Bu da enteresan. Bu da yani naslarda yok. Yapılanlara bakılarak fukaha bunu anlamışlar. Yani Kur'an-ı Kerim işte evinizden ayağınızı dışarı attığınızda yolcusunuz dememiş. Resulullah Efendimiz de buna benzer bir şey söylememiş. Ama Resulullah Efendimizin uygulamalarına bakmışlar insanlar. Bakmışlar ki işte filan yere kadar gitti, orada öyle öyle ikindiyi beraber kıldı. O zaman demek ki insan yolcu olursa en azından köyle şehrinden, kasabasından, hatta onun kenar binalarından biraz uzaklaştıktan sonra seferi olarak kılmaya başlar diye anlamışlar. Böyle bir şey söylememiş Efendimiz. Ama öbür insanlar da, bazı insanlar da demişler ki aslında bu Kur'an-ı Kerim'de o izâ darabtum fil ardı diyor. Yeryüzünde yürüdüğünüz zaman, yolculuğa çıktığınız zaman dendiğine göre en azından bir evden çıkmak lazım. Evden çıkıyorsa bir insan yeryüzünde o yolculuk için yürümeye başlamıştır. Yürümeye başlamışsa o zaman bunun adı artık yolcudur. Yolcuysa evinden çıktığı andan itibaren namazlarını kısaltmaya ruhsatlıdır, başlar. Bazıları da diyorlar ki çok nadir olan insanlar, hatırımda kaldığı kadarıyla Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayete dayanarak, efendim bir insan yolculuğa karar verdi, üstünü başını giydi, çıkacak. Saatine baktı. Aa, öğle oldu. Çıkmak üzereler yani, öğle oldu. Ne yapalım? Gel şu öğleyi kılalım. Ondan sonra çıkalım. Veyahut da evde öğleyi kılarken nasılsa çıkıyorduk, bunu seferi olarak kılalım diye söylemiş olsa, eğer üstünü başını hazırlamış, eşyasını hazırlamış, tam çıkmak üzere ise, yani yolculuğa hazır halde ise evden başlar diyenler de var. Bu azınlıkta kalan bir şey. Ama şöyle söyleyebiliriz. Bugün artık bu bazı fıkıh kitaplarında işte kasabasının son evlerinden itibaren yolcu sayılır demiş olmanın da bir anlamı kalmadı. Yani siz İstanbul'dan diyelim ki Küçükçekmece'den efendim veya Çatalca'dan Ankara'ya doğru yola çıkmış olsanız ta İzmit'e kadar veya Gebze'ye kadar en azından, ki o arada belki en az 100 kilometre var. Gebze'ye kadar siz, evler bitmiyor, binalar birbirine eklenmiş gidiyor. Yarın öbür gün buna hatta daha sonra diyebilirsiniz Gebze değil İzmit'e gelin, İzmit'i de geçin. Adapazarı geçin Bolu'ya filan. O zaman oraya kadar yolcu değil misiniz? Hayır, öyle değil. Bugün herhalde Allahu alem o madem ki böyle anlamalar var, evinden çıktıktan sonra bir insan, evinden çıktıktan sonra ve Hanefi ölçüleriyle bu isabetlidir bence, 90 kilometrelik bir yola gidecekse Böyle bir niyeti varsa içinden, böyle bir kararı varsa o zaman evinden çıktığı andan itibaren yolcudur. Yolculuğun bütün haklarından yararlanabilir. Allahu alem. Şimdi diyor ki bir başka soru, gıybet ettiği kişiden helallik alsa bir insan diyor. Ama veren insan ben onu yüzüne karşı helal ettim, gerçekte helal etmedim dese helal olmuş olur mu diyor. Helallik almış olur mu? Olur tabii. Yani bir insan iki yüzlü mü? Yani ben senden hakkını helal etmeni istiyorum. Nezaket gösteriyorum. Yani suçumu kabul ediyorum. Özür diliyorum. Bu bir özür dilemedir. Yani bende birisinin hakkı varsa, arkadaş ben senin gıybetini ettim bak veya şurada senin hakkına tecavüz ettim. Bunlar neyse onları al. Alacağın bir hak varsa al. Diğerlerini de bana helal et. Ne olur dedim. O da helal olsun dedi filan. Ondan sonra da arkasında ben helal etmedim demiş olmasının hiçbir anlamı yok. Eğer varsa helal etmediysen hakkını al kardeşim. Neyse hakkın. Söyle. Paraya ilişkin maddi bir haksa verelim. Maddi değilse ne yapmamı istiyorsun? Yapabileceğim bir şeyi söyle yapayım. Ondan sonra da hakkını bana helal et. Dedikten sonra insan hakkını efendim yüzüne karşı helal etmiş. Bu aslında birazcık da şeylik olur, ikiyüzlülük olur. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir helallik alan insan helallik almış olur, endişe etmesin. Bazı bankalarda B tipi fonlar alınıyor. Bunlar faiz midir diyor Avni Maden kardeşimiz. Efendim faiz içeren her türlü para alım satımı, parayı parayla değiştirme faizdir ve haramdır diyerek bunu da noktalayacağız. Adetli kadının ziyaret tavafı nasıl olur? Hac günlerindeyiz. <clears throat> Bu önemli. Onun için hacla ilgili çok soru var ama bunu cevaplamış olalım. Bildiğimiz şeyler şunlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tavafı namaz gibi kabul etmiş. Tavaf namaz gibidir demiş. Ama namazdan farkı namazda konuşulmaz, tavafta konuşulabilir demiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi buradan hareketle insanlar, bak bu kadarını söylemiş. Buradan hareketle insanlar bundan ne çıkarmışlar fukaha? Demek ki namaz gibi ise namaz gibi abdestli olunmalıdır tavafta. Namaz gibi temiz olunmalıdır tavafta. Böyle olmazsa olmaz demişler fukaha. Dolayısıyla bir insan cünupken tavaf yapamaz demişler. Bir insan, bir kadın adetliyken tavaf yapamaz demişler. Bundan bunu çıkarmışlar. İkinci olarak bir uygulaması var Efendimizin aleyhissalatü vesselam. Efendimiz buyuruyor ki Hazreti Ayşe validemiz tam da tavafı ziyaret, yani haccın farz olan tavafı. Efendim Arafat'ta bulunuyorsunuz, Müzdelife'de bulunuyorsunuz. Onlarda adetli olma zarar vermiyor. Mina'da bulunuyorsunuz, şeytanı taşlıyorsunuz. Onlarda da zarar vermiyor. O bayram günleri bitmeden son kez Kabe-i Muazzama'yı bir tavaf yapacaksınız. O haccın rüknü. Onun dışındaki tavaflar farz olan tavaflar değil. Ama o tavaf farz. Onu yapacaksınız ve ayrılacaksınız Mekke'den. İşte o tavaf farz. Ve onun Şeyde olması gerekiyor. Kurban Bayramı'nın günlerinde olması gerekiyor. O günlerde, tam da Ayşe annemiz o günlerde adet olmuş ve üzülmüş. Ne yapacağım ben şimdi filan diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bekletmiş kafileyi ve sonra tavafını yapmış. Yani bayram günlerinde olması lazım ama ve lakin bunun özrü sadece adet. Adetli olursa bir kadın geciktirmiş olması zorunlu olduğundan dolayı ona bir ceza da gerekmez. Böyle olmuş, o da sonunda tavafı yapmış ve ayrılmışlar. Şimdi olan, bilinen bu İslam'ın temelinde, merkezinde, delillerinde. Buradan hareketle dediğimiz gibi fukaha demişler ki tavaf, adetliyken tavaf yapılmaz. Bekler, sonunda yapar, sonunda yaptı. Geciktirdiği için de bir cezaya çarptırılmaz. Olan şey bu. Bugün olan şey ise bugün bir zaruretten söz ediliyor. Hatta bu zaruret ta İbn Teymiyye'den beri konuşulmaya başlanmış. Onun kitaplarında bolca malumat var bu konuda, baktım. Oradan beri konuşulmaya başlanmış. Bir zaruret söz konusu. O da ne? Tam kafile gidiyor. İşte planlıyorlar, programlıyorlar. Bayramın ikinci günü veya üçüncü günü uçakları dönüyor. Bir kadın da tam o günlerde adet oluyor. Onu beklemiş olsalar uçak kaçmış olacak filan vesaire gibi şeyler oluyor. Kafile beklemiyor. Dolayısıyla ne yapsın bu kadın? Tavaf yapmadan gelsin mi? O zaman ömrünün sonuna kadar o tavaf onun üzerine borçtur. Günün birinde onu gidip yapması lazım. Veyahut da adetliyken yapsın mı? Şimdi o işte Hicri 8. asırdan sonra bu konuda konuşan fakihlere baktığımızda, ki ben baktım. Onlar diyorlar ki böyle bir zaruret söz konusu olursa, bu tıpkı nasıl namaz kılmak için tesettür şarttır. Ama bir insan tesettürde bulunacak elbise bulamasa ne yapar? Namazını kılmaz mı? Hayır, kılar. Böyle kılabildiği kadar kılar gene. Namazını kılar. Açık da olsa kılar. Bunun gibi tavaf için adetli olmamak şarttır. Ama böyle bir imkan yoksa ne yapar? O insan, o kadın kendine dikkat ederek zaruret içerisinde olduğu için tavafını yapar, kafilesinden geri kalmaz. Kafilesi de arkadan ya senin yüzünden bekledik filan diye sitem etme şans, imkanı da bulmaz. Ancak bugün bazı dikkatli insanlar, bazı dikkatli kafileler bunu hesaba katıyorlar. Şöyle bir şey söylüyoruz biz. Diyoruz ki bir modern hayat var. Sürekli değişiyor, gelişiyor ve modern hayat hayatın önünde gidiyor. Biz ona hep tabi oluyoruz. Tabi olmak zorunda kalıyoruz. Oysa o modern hayat arkayı hiç düşünmeyen hayattır. Modern zaten arkasını düşünmeyen demektir. Arkasını düşünmeyen hayattır. Biz kendimizi sürekli modern hayatın o kıvrımlarına, kıvırmalarına tabiri caizse uydurmaya çalışacağımıza o hayatı kendimize olabildiğince uydurmaya çalışalım.
Onun için bazı dikkatli kafileler, şirketler ki Diyanet de sanıyorum buna riayet ediyor. Ediyorlarsa ne ala, etmiyorlarsa etsinler arkadaş. Yani efendim hesabı buna göre yapıp opsiyon, bugünkü kötü bir tabirle öyle geldi aklımıza, bıraksınlar işin içinde. Ve eğer böyle olan kadınlar varsa onların uçakları, kafileleri değiştirilebilsin. Bir sonrakine bir sonrakine bırakılsın. Onlar orada kalsınlar, tavaflarını yapsınlar, ondan sonra çıksınlar. Yani seyr-ü seferi buna göre ayarlasınlar. Bu zor değil. Yani yapabildikleri için, yaptıkları için de söylüyorum, yapılabiliyor. Dolayısıyla seyr-ü seferi buna göre ayarlasınlar. Burada bir şey daha var. Onu da yeri değil ama söyleyeyim. Adeti geciktiren haplar var biliyorsunuz, ilaçlar var. Eskiden de varmış bu. Bir takım meyveler, bir takım otlar filan yiyorlarmış kadınlar. Bu aslında ben bunu yani bir kadının kendi doğasına, tabiatına, doğallığına müdahale etmesinin uygun olmadığını sanıyorum. Uygun olmadığını sanıyorum. Çünkü İslam doğallık dinidir. Bunu sık sık söylüyoruz. Ama böyle bir durumda kadın bir hesap etti ki tam da o günlerde adet olacağım. O zaman bir ilaç alıp bunu birkaç gün geciktirip orada tavafını yapmış olmasında da bir sakınca yok. Çünkü burada bir zaruret var. Ama bunun dışında Ramazan'da vesairede böyle bir hapta almamak lazım. Ve buna bağlı olarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini söylemeyi belki unuttuk. La uhillul mescide li haidin ve la cunubin buyuruyor Efendimiz. Mescit adetli ya da cunub olan insanlara helal değildir. Helal kılmıyorum diye söylemişlerdir. Bazı insanlar bunu bugün sulandırıyorlar. Onlar için ayrıca yeri geldiğinde cevap vereceğiz. Ve yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu soran bir kadına hacda neler yapabilirim, neler yapamam adetliyken İsna'i ma yasna'ul haccu gayra en la tetufi bil beyt. Bir hacın ne yapıyorsa sen de onu yap. Başından sonuna kadar. Ancak o tavaf ve Beytullah'ı tavaf etme. Bunun dışında her şeyi yapabilirsin diye söylemiş olduğundan anlıyoruz ki bu tavaf etme, adetliyken tavaf etme zaruret olmadıkça caiz değildir. Hediye gelen altınlardan zekat verilir mi diyor Ercan Balcı. Bir insan hangi yolla mülk edinmiş olursa olsun o şeyler onun mülküdürler. Dolayısıyla zekata tabi olan mallardan mülkü olan bir insan ister hediyeyle gelmiş olsun, ister satın alarak olmuş olsun, ister bunu yani serbest alandan edinilmiş şeyler olsun. Bunların hepsinden dolayı zekat gerekir elbette. Eğer zekat nisabına ulaşmışlarsa dedikten sonra bitirmek zorundayız. Çünkü zamanımız doldu. Önümüzdeki İslam ve Hayat'a kadar Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler.